Hepimizin bildiği bir sure var, Nasr suresi. Zaferle, fetihle anılır hep. Ama ya kelimelerin köklerine, en derinine indiğimizde karşımıza bambaşka bir hikaye çıkıyorsa? Gelin şimdi bu bildiğimiz metnin şifrelerini birlikte kıralım ve ruhani bir zaferin kapısını aralayalım. Şimdi dürüst olalım, Nasr suresi dendiğinde çoğumuzun aklına ilk ne geliyor? Tabii ki Mekke'nin fethi, değil mi? Yani askeri bir zafer, siyasi bir başarı, insanların akın akın İslam'a girmesi. Bu surenin en bilinen, en yaygın yorumu. Hani buzdağının görünen yüzü gibi. Peki bir anlığına durup şöyle bir soru sorsak, ya buradaki zafer kelimesi toprakların fethini değil de bilincin fethini anlatıyorsa, ya o kelimeler aslında göründüğünden çok daha derin, çok daha içsel bir dönüşümün şifreleri ise? İşte bu incelemenin tam kalbinde yatan fikir bu. Surenin aslında maddeye karşı ruhun zaferini anlattığı tezi. Gelin şimdi bu yeni gözlükleri takıp metnin şifrelerini kelime kelime birlikte çözelim. Her şey o kilit kelimeyle, yani Nasr ile başlıyor. Genelde yardım diye çevirip geçiyoruz ama kelimenin kökeni bize çok çok daha fazlasını fısıldıyor.
Bakın, bu tabloya baktığımızda işin rengi nasıl değişiyor. Sol tarafta o bildiğimiz, alışık olduğumuz askeri yardım anlamı var. Ama sağ tarafa bir bakın, kelimenin etimolojisinden, yani kökeninden yola çıkan çok daha şiirsel, çok daha derin bir yorum. Ruhun kuraklığını sona erdiren, ilahi, hayat veren bir enerji akışı.
Çünkü kelimenin o en derin köklerine indiğimizde görüyoruz ki Nasr sadece birine yardım etmek demek değil, aynı zamanda yağmurun toprağa can vermesi ve suyun kendi yatağında özgürce akması demek. Anlıyor musunuz? İşte bu bir anda bütün resmi değiştiriyor. Zafer bir savaş kazanmak değil, kurumuş, çatlamış bir toprağa yağan o hayat verici yağmurun kendisi oluyor.
Yani burada asıl kilit nokta ne biliyor musunuz? Bu nasır öyle yavaş yavaş, damla damla gelen bir destek değil, tam tersine aniden bir gecede gelen, ruhsal düzleme inen ve dokunduğu her şeyi dönüştüren o ilahi enerjinin ta kendisi. Peki bu hayat veren ilahi akış, yani Nasr geldi. Sonra ne oluyor? İşte tam bu noktada ikinci anahtar kelimemiz devreye giriyor. Feth. Ve birazdan göreceksiniz ki bu kelimenin de sandığımızdan çok daha kişisel, çok daha derin bir anlam katmanı var.
Yine karşımızda iki farklı dünya var. Bir yanda dışsal bir eylem, toprakların fethi, diğer yandaysa tamamen içsel bir yolculuk. Bilincin, kalbin ve zihnin o kapalı kapılarının açılması. Hani o yarı uyanıklık dediğimiz halden tam bir farkındalığa geçiş anı.
Neden mi? Çünkü feth kelimesi etimolojik olarak kapalı olan herhangi bir şeyi açmak demek. Bu bir şehrin kapısı da olabilir, insanın kendi hakikatine açılan o zihin kapısı da. İşte bu küçücük detayı anladığınızda surenin bütün atmosferi, bütün enerjisi değişiyor.
İşte bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Asıl fethedilmesi gereken kale, asıl kırılması gereken kilitler dışarıda değil, tam da kendi içimizde. Nasr geldiğinde, yani o ilahi akış başladığında, işte bu içsel kapılar da bir bir kırılıyor.
Tamam, ilahi akış indi, içsel kapılar kırıldı. Peki ya sonra? Sure bize diyor ki, insanlar efvaç halinde dine giriyor, yani kitleler halinde. Ama bir duralım. Acaba bu kelime de sadece insan kalabalıklarını mı anlatıyor, yoksa burada da daha soyut, daha derin bir anlam mı var?
Bu tabloya baktığımızda yine o muazzam farkı görüyoruz. Bir yanda fiziksel olarak bir dine giren insan kalabalıkları var, diğer yanda ise bambaşka bir şey. Bir merkezden yayılan bir frekans gibi, bir bilinç dalgası gibi yayılan ve diğer bireyleri de kendini çeken bir uyanış hali.
Çünkü efvaç kelimesinin tekili olan fevcin anlamı sadece kalabalık demek değil, çok daha spesifik bir anlamı var, hızla ve uyum içinde birlikte hareket eden bir topluluk. Yani bu birini körü körüne takip etmekten çok, ortak bir çekim merkezine, ortak bir rezonansa kapılıp hep birlikte akmak demek.
Yani burada anlamamız gereken en kritik nokta şu, o ilahi akış başladığında ve içsel kapılar kırıldığında bu uyanış hali artık tek bir kişiye özel kalmıyor. Tıpkı suya atılan bir taşın yarattığı halkalar gibi çevresindekileri de etkileyen, onları da aynı akışa davet eden bir dalgaya, bir rezonansa dönüşüyor.
Evet, bu üç anahtar kelimenin derinliklerine indik. Ama hikaye burada bitmiyor. Kaynak metnimiz bu uyanış temasını destekleyen başka çok güçlü semboller ve metaforlar da sunuyor bize. Gelin şimdi kısaca onlara da bir göz atalım. Mesela karınca metaforu. İnanılmaz etkileyici. Zaferin öyle büyük güç gösterileriyle değil, tam tersine karıncalar gibi alçak gönüllülükle, sessiz sedasız ama hayati bir şekilde hizmet etmekte geldiğini söylüyor. Yani asıl büyüklük o küçücük tevazu dolu eylemlerde gizli. Sonra bir gece kavramı var. Bu da bize şunu anlatıyor. Bu ruhsal dönüşüm öyle yıllar süren sancılı bir süreç değil, daha çok ani bir aydınlanma, bir idrak sıçraması. Sanki karanlık bir odada birinin aniden ışığı yakması gibi.
Ve işte tam bu noktada surenin sonundaki o tesbih et emri bambaşka, inanılmaz bir anlam kazanıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü tesbih kelimesinin kökü Arapçada yüzmek anlamına gelen sabaha fiilinden geliyor. Bir an için düşünün. Bu sadece kelimeleri tekrar etmek değil. Bu o ilahi akışın, o frekansın içinde uyumla yüzmek, o akışın bir parçası olmak demek.
Pekala. Şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve Nasr suresinin bu yeni, derin portresini tamamlayalım. Neydi bu? Ruhun zaferinin hikayesi.
Bakın tablomuz her şeyi özetliyor. Nasr, o ilahi ışığın yeryüzüne inişi. Feth, o ışığın etkisiyle bireysel bilincin açılması ve surenin sonundaki istiğfar emri. İşte bu egodan, o sahte benlikten arınıp aslımıza, yani o saf ışığa geri dönme çağrısı.
Tabii bu uyanış yolculuğu güllük gülistanlık bir yol değil. Hatta kaynak metin bu yola girenlerin dışlanabileceğini bile söylüyor. Ama aynı zamanda çok güçlü bir güvence de veriyor. Hakikate sarılan o küçük azınlık manevi bir güçle ordulara denk bir koruma altına alınacaktır.
Ve tüm bu analiz en sonunda bizi tasavvufun belki de en derin sorularından biriyle baş başa bırakıyor. Özellikle o istiğfar, yani aslına dönme çağrısıyla birlikte düşündüğümüzde. Ölmeden önce ölmek, yani bu dünyavi kimliği, bu egoyu bir kenara bırakıp o ilahi akışla bir olmak gerçekten ne anlama geliyor? Sanırım bu hepimizin üzerine uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.